Çocuklar, Kudüs'ün ilk fatihi kimdir biliyor musunuz? Kudüs Hazreti Ömer'den beri Müslümanların elindeydi. Zaman zaman çıktı ve geri geldi. Ama Kudüs tarihi boyunca en bereketli günlerini Müslümanlarla yaşadı. Çocuklar, Hazreti Ömer İslam'ın ikinci halifesi. Hem de çok sevilen ve adaletiyle meşhur, kimseye haksızlık yapmayan bir halife. Hayvanlara bile, kurda, kuzuya ve ineğe, herkesin hakkını herkese veren bir sahabidir. Peki Hazreti Ömer Kudüs için ne yapmış? Hazreti Ömer, Kudüs mübarek bir yer olduğu için orayı fethetmek bana nasip olsun deyip yola çıkmış. Yanına yardımcısıyla birlikte bir de devesini almış. Deveye bir Hazreti Ömer binmiş, bir yardımcısı binmiş. Bir de devenin hakkı diye dinlendirmişler. Ne kadar da düşünceliler. Tam Kudüs'e yaklaştıklarında deveye binme sırası Hazreti Ömer'in yardımcısına gelmiş. Düşünsenize, bir şehrin anahtarını almaya gidiyor ve deveye binme sırası yardımcısında olduğu için devenin üstünde gitmiyor. O devenin yularını çekiyordu. Onu görünce Hristiyan din adamı ağlamaya başlamış. Hazreti Ömer de onu teselli etmiş ve "Korkma, biz buraya adalet getirdik" demiş. Hristiyan din adamı da "Ben onun için ağlamıyorum. Bir gün burayı geri alacağımızı düşünüyordum. Ama sizin ne kadar da adaletli insanlar olduğunuzu görünce geri alamayacağımızdan korktum" demiş. Hristiyan din adamı bundan çok etkilenmiş ve şehrin anahtarlarını Hazreti Ömer'e teslim etmiş. Hazreti Ömer kimsenin canı yanmadan Kudüs'ü almış. Kudüs'te Müslümanlar olduğu sürece her zaman huzur hakim olmuş. Herkes özgür ve mutlu yaşamış. Hazreti Ömer hep adaletli hükmetmiş.
Diğer dinler de kendi zamanlarında olmadığı kadar özgür ve mutlu yaşamışlar. Hazreti Ömer onların kendi dinlerini yaşayabilecekleri kiliseleri serbest bıraktı. Hiçbir şeylerine zarar vermedi. Mallarına dokunmadı. İhtiyaç sahiplerine yardım etti. Hristiyanlar Mescid-i Aksa'yı çöplüğe çevirmişken Hazreti Ömer temizledi. Bakımını ve onarımını yaptı. Kudüs'te Müslümanlıkla birlikte özgürlük ve huzur geldi.